Neyse.
Bunu klip alanı sikerim.
Komik şaka. Evet arkadaşlar, FIFA 21 videosuna hoş geldiniz.
Oha amına koyayım. Hoş bulduk. <laughs>
Gelişmeleri öğreneceğiz. Hani biraz geç aldık oyunu.
Here's Winks.
İndirimdeydi.
Amına koyayım 13.
Evet, Wings.
dakika neyse geç.
Yok yok, oyunu geç aldık.
Here's Ali.
Ha.
Biraz pahalıydı.
F21 ya.
Lucas.
Ha, bak vuruşları falan yok, demo değil.
Demo kanka daha.
Vuruşları gayet güzel bence.
And he's dispossessed.
Senin kartından alacağım değil mi yarın bak gelip senin kartından.
Git lan ya.
Icardi. Di Maria. Opening them up with a good pass. Hugo Lloris with a save.
Ya nasıl oluyor böyle şey ya?
Corner from Di Maria.
Ananı satayım. Kaleci açıldı.
Dangerous ball dealt with by the goalkeeper's punch.
Bir pençe koydu.
Trying a bit too hard, trying to force the pass, and it went straight to an opponent.
Ne yapıyorsun kardeş?
Ben sana bir şey itiraf edeyim mi oğlum?
Kardeş. Hani dur ya, dur şimdi dur ya.
Plenty of width for the team to attack into. All about picking the... Oh, the keeper to the rescue. A miracle.
I thought he was beaten there.
Of, American.
Everybody in this ground it.
Amerika.
Lo Celso.
In goes the corner.
Aha, top nerede? <laughs> Ikındı lan bunu.
<laughs> Yıkınıyorum o.
Uy, müdahaleye bak.
Müdahale değil bu adamı öldürürüm amına koyayım.
Quick into the tackle, and the result is going to be a throw.
<laughs> FIFA 21'de bunları da görebiliyoruz.
Amerika bu kim? Dallamaya bak nasıl koşuyor geri zekalı Neymar ya.
Promising build-up until that challenge.
Tam dallama.
Of, çok şık müdahale.
Puh, orospu çocuğu.
Oh, he spotted the pass and cut it out.
Çok.
Lan ne oluyor?
Lo Celso. Lo Celso'dan çok şık bir pas.
Ne yapıyorsun ama?
Oha.
Switched it away from the goal.
<laughs> Süpermen pezevenk ya.
Çok şık bir eviniz atop sizin
Tight against the touchline, and pretty clear that it was
Çok çok şık
neymiş?
going to end up with a throw-in.
bir topunuz varmış.
Senin topunu.
<laughs> Senin ben kafanı.
Angel Di Maria. Mauro Icardi.
Çok mu şıktı lan? Aa, amına kodumun.
Ay, atamayacak ki.
Perfect with the pass.
Verdim verdim. Üf be.
One-on-one, and the goalkeeper one out.
Oğlum televizyona tükürüklerim geldi. Aa nasıl
Experience
<laughs>
lan?
there, his positioning was excellent, and so were his reactions.
Ayakta oynuyorum amına koyayım.
Harry.
Ayağa kalktım. Ah.
Çok güzel bir top.
Now it's Dele Alli out wide.
Ahay. Ah.
Real chance.
Oy ananın avradını s**.
Hayır ya.
It's gone to the goalkeeper
Yanlış şeye bastım.
Ha.
fashion. And the attacker cannot believe that he's messed this one up. Simple for the keeper.
Ben dayım.
Yeah, he can't believe his luck, can he, the keeper?
Oy.
Little wry smile. He knows that that should have been a goal.
Yokkuşağı. Ananı s**.
Offside değil ananı.
Guiding the pass through.
Ram.
Onside and away.
Ne sandın yarram?
Atamayacak ki. Oy, son anda.
Abi çıldır. Oğlum havaya bak lan, pembe
It's a real drive to
Aa, değilmişim.
oldu Berkay.
flipped off the frame of the goal, I think.
<laughs>
Well, he's well known.
Berkay havaya baksana, pembe
Ben de
Strike them cleanly, he certainly
oldu ama.
oyunu zannettim ben de.
did there. And centimetres away from scoring.
Yok lan oyunda değil manyak mısın?
Rix.
He might have put his teammate in here.
Efe sizin orada da güneş var mı?
Yok oğlum, da hava karardı bizim burada.
He wants to run at them with the ball.
Ha.
It's good to see. Wait!
Oy.
Clearing the equaliser away, and they've got
Orospu Ali ya.
Ne alaka lan?
to score to put themselves two ahead and strengthen their position.
Adamın ismi Ali de. Ha Winx'miş lan.
İkinci yıkım.
Hayır, ben bir sus sokacağım beynine ya, bir sus.
Winx diye işim var hemen.
Şunu kırdın mı sen?
Kamil. Oğlum görüyor musun ne kadar şefkat dolu bir insan.
Could be the advantage rule applied to Paris Saint-Germain.
Üf.
Neymar, a chance to cut the deficit here.
Onu bile atamıyorsun.
Well, they thought they were in, but the flag has gone up.
Amına kodum offside'e girdiğin halde.
<laughs> Offside'miş lan zaten.
Offside zaten amına. Ben abi biraz kendime gelmem lazım.
The visitors having lots of the ball. We've seen some lovely football. Their key players really pulling the strings and put them into a dominant position from which I can't really see them messing it
Hayır offside ya. Koşma koşma, offside zaten.
Hakem mal mısın amına koyayım?
up.
And the goalkeeper, it's
Değilmiş lan.
Allah Allah Allah.
his ball. Wasteful pass, unforced error, really.
Kaldırmadı.
Kaldırması lazımdı.
Winks.
Oğlum bir şey diyeceğim, bu şey Reynmen'in şarkısı var ya, oğlum klibi çok güzel lan.
Hangisi?
Güzel klip yapmış. Pezevenk parayı buldu.
Angel Di Maria.
Derdim olsundan parayı bir koydu amına koyayım.
Di Maria.
Derdim olsun.
Icardi.
Oy.
Oha bana.
Lan vur. Kazalak direkten.
Abi yok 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 artık.
Well, it's actually hit the frame of the goal, but how he hasn't scored from there with such power.
Bırak şu direkleri pezevenk.
Just didn't seem to be concentrating enough. Maybe took his eye off the ball.
Oğlum.
Derdim olsun.
On the move and able to cut out the pass.
Kadehler.
Great expectations on Paris Saint-Germain, and they're not living up to them at the moment, but it's a tough game.
Oğlum size bir tane video göstereceğim, onu izleyin ya. Çok komik amına koyayım. Bir tane <laughs> travesti var, tamam mı?
Well, I think they took this match for granted
<laughs>
Serenay Sarıkaya ile Cem Yılmaz.
in a way, and I'm sure the manager will be getting into them at half-time.
<laughs> İki de bir laf sokuyor amına koyayım, diyor ki. Serenay Sarıkaya diyor ki küçük orospu.
Here's Ali. Steven Bergwijn.
<laughs> Küçük orospu.
Lucas.
Oğlum çok güldüm ya.
Still got a bit to do, but this
As.
Madame Coco muydu kadın ismi?
is promising.
Öyle bir şeydi bilmiyorum.
Madame Coco mu?
Ha, Deep Horse muydu kanka?
Yok İngiliz ama bunu.
Orada şey videosu var.
Saw that coming and intercepted.
Deep Hornos muydu? Öyle bir şey.
Referee's had a good look and decided from what he's seen from
Çok güldüm amına koyayım.
Hadi be.
this period of play to add on 3 minutes.
<laughs> Kötü. Aha.
Excellent vision. Mbappe.
Geçen bir olayla karşılaştık. Aa. Aa. <laughs>
Idrissa Gueye.
Amerika. Uf.
Really strong play in the
Ben bir şey yapmadım.
<laughs> No. <laughs>
<laughs> Uf be.
in towards the front post where Neymar is.
Bitti.
Pushed out by the goalkeeper. And there goes the whistle for half-time.
Orospu hakem. Abi 2-0 bit.
The scoreline is 2-0.
Ben bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz. Sen. Efe bak lan, ne oluyor Efe sana?
Niye?
Sen kimi yeniyorsun lan?
Tottenham leading at half-time. Second half underway.
Başakşehir maçında ne oldu? Hala devam etmiyor.
Yok. Hala canlı yazıyordur amına koyayım.
Ertelendi yazıyor. Şey yapıyor, durdu yazıyor.
Tur harbi mi?
Little individual charge
Ha, maç
Yeşil
here
kule baktım.
mi?
with the ball. He's still going.
Ya, dur yazıyor sadece.
Space to cross the ball now.
Google'a baksana bir amına koyayım ne yazıyor. Google'da şu an yani ben bakmıştım.
Tottenham have a corner now.
Bir şey yazıyordu, canlı yazıyordu sadece. Dakika makka göstermiyor.
Ben canlı maçlardan baktım işte. Maç golün.
Corner's taken.
Oy, değilse gol.
A very decent ball in, not far away from one
Güzel gitti ama ha.
Hı.
of his men in the middle.
Bak şimdi.
Pezevenk.
And the referee lets them go on.
Ver.
Advantage played by him.
Oğlum ben mi yaptım faulü?
No way through for the shot.
Boş boş konuşma hakem amına koyacağım.
Blocked.
Ay.
Excellent reading of those danger signs by the defender at A crucial moment.
Üf. Ya anasının amı yani.
Ya yok böyle bir şey ya.
Anasının amı yani.
From the textbook, that one.
Bir de kart veriyor ona ya.
Sarıyı ver abi, sarı yani.
Do you think?
Kartlık değil mi?
Well, the ref's given a
Değil.
Ebesinin şeyi Efe.
foul here, and it's a bad one. Yellow.
Siktiri git amına koyayım, koşuyordum zaten.
Yeah, no surprise there at all.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren bol olur.
Icardi. Oh, that's easy. And snapped up by Hugo Lloris.
Lan bir gol at ya, bir gol at, bir gol amına koydu o.
Oh, the keeper.
<laughs> Ya başlarım böyle şeyin için.
Aa. Aa.
And we restart the game 2-1.
Böyle salak salak golleri salıyorum sana.
Abi yapma, ben yap diyorum <laughs> sana.
Great change of direction.
Ben mi diyorum?
Brilliant balance.
Well, completely
He
Dama bak.
got the defender there.
Berkay? Adam mı? Madam ederim onu, madam.
Anan!
Madam Coco'da.
Ama bu kalede bir sıkıntı var ha. İlk kere seninki girmiyordu.
Aynen. Büyülü amına koyayım.
Well, if that one had a...
Good vision here.
Ananı satayım.
Oh, he's in the clear here.
Kaleyi büyü yaptı Fenerbahçe.
No flag.
Fenerbahçe'nin kaleyi büyü.
Oy!
And a little touch over the bar from the goalkeeper.
Çok güzel attım ama var ya, ayağım iyi oturdu ya.
Paris Saint-Germain have a corner now.
Oğlum nasıl açılıyor ya?
Goes for it with a fist.
Hani telefon. Baksana oğlum, getiremem şu an.
That's a bad ball.
Ha kızım.
<laughs>
Put in from the wide area. Right in front of goal.
<laughs> As ne oluyor lan?
Abi bana çarpıyor, inanabiliyor musun?
Oğlum maça bak.
Oh, he's down, staying down.
Ne yapıyorsun amına koyduğum?
<laughs>
That's worrying. He may be hurt.
Üf!
Ah, he's taken it away there with a very good tackle.
Of, baya baya bacağına değmese amına
Nereye atıyorsun ya?
Read that well with the interception.
koyuverdi.
Di Maria.
Lan koş.
Koşsana Totoş. Mal amına.
Chance to get the ball in the box. Idrissa Gueye.
Lan açıl Allah belanı.
Gay mi?
With the vision.
Ah.
Gay mi? Gay mi?
Keeper did well to reach it, but he couldn't keep it.
Oğlum ne oluyor?
You can see a pass there that
Vur amına koyayım,
Oy.
no one can see where we're
vur.
Yurdurmuyorum lan, defansı bak.
commentating from.
Ben de yıldırmıyorum kardeşim.
Well, I wasn't sure whether it was a penalty or not, but these fans were.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
That is the nature of a supporter, though.
Bacımın kızlık zarını patlattı.
<laughs> Ya sus oğlum.
<laughs>
Probing pass has come from Dele Alli.
Bu Bora abi.
Here's a chance.
Senin arsalarım var abi. Ya bir siktire git lan.
It's in!
Basit.
Fine moment for them. They've got a firmer grip on the game now. They're two ahead.
Uf. Aa benim Neymar sakatlanmış, şaşırdık mı?
Just a reminder, 3-1
Hayır.
Ya vallahi lan sakın.
is the
Oyun gerçekçi bayağı. FIFA 21 böyleymiş.
Bayağı amına.
threading it through. Just the
Atamayacak ki.
Benim herif koşuyor arkadaşlar ya.
goalkeeper can only parry it out.
Allah'ım ya. Offside diye vermiyorum amına koyayım.
Couldn't keep possession.
Oğlum Allah belanı vermesin.
They've given it away.
Atamayacak ki.
Oo.
Lan!
Oo.
<laughs> Kurtardım.
<laughs>
Ben öylesine kareye basmıştım ha.
The tackle, and it's a corner because of it.
Çok iyi ya.
In from Neymar. It's broken down,
Vur oğlum.
Oğlum böyle bir defans yok.
and they'll have to try again.
Oo.
Pressed high here.
Dur hadi. Ne yapıyorsun çakal?
<laughs>
<laughs> <laughs> Hadi oğlum.
Di Maria delivered into the box.
Anlarını satayım.
Bütünü buldum geç.
Still heading for goal.
He did well to get to the ball first.
O var ya, televizyona vuracağım ya.
That's the best I can say.
Lan adamı niye aldın Totoş?
Hani yanlışlıkla bastım.
It's good play. He's one-on-one with the goalkeeper.
Siktire git lan.
Atamayacak. Lan o katı ya.
Siktire git lan. Onun ülke.
Well, that's his second today.
Lan adamın amına koyarız lan.
He's certainly got his shooting boots on.
Ulan atamazsa efsane olurdu ya.
Thank you.
He's the kind of player that can hit his straps like this.
Kime çekilemiyorsun?
Excellent day for him.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Oğlum ne yapıyor la bu?
Very good game,
Oha.
Koşsana Totoş.
3-2.
Olaya bak.
This does look promising.
Totoş.
We could be in.
Harbi olaya bak, ananın amıymış. Oo.
Hayır ya abi, onunla geçsem efsane olurdu yani direkt.
That's going to round through to the goalkeeper.
Ha. Kaleciye bak, açılıyor bendeki yürek.
Neymar.
Sendeki aşka bedel. Oha amına koyayım, direkt kırmızı direkt.
Better look at the ref, he knows what's coming.
Sarı bence.
Şu siyahlı olan var ya. <laughs>
<laughs> Ya hadi geç şunu.
Where it's a promising
Hadi geçeyim.
Aa sarı vermiş lan.
position, got to try and test the keeper here.
Amına koyduğumun hakemine bak ya Totoş ya.
Oha. FIFA 21'in gerçekçiliği kötüymüş biraz.
Two of them involved here.
Orospu çocuğu ya.
Oğlum adama bak, duvar yaptık
It's blocked.
Anasının amı.
anasını satayım.
Well, sometimes you just have to clear it like that.
<laughs>
Safety first.
Yeter ya.
Neymar.
Vur oğlum oradan rovaşatayı.
That's safely away.
Çak bir tane.
Ali. Dele Ali.
Defol dedim.
Poor on the ball, Dele Alli.
Defans.
Good advantage from the referee after that foul
Eyvallah.
Eyvallah bizden aga.
challenge. He's looking to get in and fire a shot off here.
Eyvallah bizden aga.
Well, he fancied his chance, and he had the technique to get that on target, but it didn't work out.
Ya Mbappe ayağını sikeyim senin ya. Kimselerden.
Just wonder whether he took his eye off the ball at
Neydi lan?
Kanka yeter, yapma şunu bak.
That's a dreadful error.
Amına koyacağım ha.
Well, it's an erratic moment from the goalkeeper, and an error too, but an error that he's got away with.
Piç. Oğlum.
When you give the ball away as a keeper, it normally leads to a dangerous situation.
Vedat ne yaptın? Ne yaptın lan?
That's the nature of the job.
Düzeliyoruz. <laughs> Aman dikkat et.
Vedat değil lan.
Just about got away with it.
<laughs> Vedat lan.
Vedat oğlum.
Good.
Yaşadığıma şükrediyorum abi.
Leicester defenders trailing now.
Veda.
Here's a chance.
Veda.
Dangerous pass, I think, with the keeper pushing it away.
Bir de benden çıkıyormuş, anasını sikerim.
<laughs>
<laughs>
Put the corner in the middle.
Müjdat lan Müjdat.
Lan Müjdat değil.
Disappointed that that didn't lead to more.
O şey Vedat, Şekil Vedat.
Müjdat değil mi?
Müjdat Kolpaçino'daki şey kurt adam.
Ha şekil.
Şeydeki kutsal damacandaki.
Still 7 minutes left on the clock.
Ya oğlum o çok iyi ya.
Müjdat ne yaptın? Kediyi mi kestin?
Ya bir de diyor ki ya şu saçı sakalı kes
Really in the clear now. In on goal.
<laughs>
ya.
Oh, it's got to be.
Biliyor musun o sahneyi?
Biliyorum.
Bilmiyorsan oha amına koyayım.
Golden opportunity now.
Piç.
Yine 4-2.
Oh, that's a fantastic goal.
Şimdi 4-3 yapacağım sonra 4-4.
Well, how long's it been on? 1 or 2 minutes, I'm not sure, but marked as a clearance here with a wonderful goal.
Aynen. <laughs> Ama maç bitmesine 4 dakika kaldı. Sıkıntı yok.
Yavrum Galatasaray'ı unutuyor musun?
Prospect of even more goals. 4-2 is the score.
Yani şu an unutuyorum.
Hatırlıyor musun? 3 dakikada 2 gol. 3 dakika mıydı lan?
3 dakikada ilk gol aynen.
Trying to slip it through.
Ah be Drogba neredesin amıks?
Lamela. Turned away by the goalkeeper spectacularly.
Drogba'm benim ya.
Tottenham have got a Corner now.
Neymiş bu saatten sonra Liverpool.
And in it goes. Only partially away from danger.
İşler.
Too much time for extra touches here. Just 1 minute left on the clock.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
They can be quick on the break now.
Ha aynen.
<laughs> Aldım onu.
Aynen aynen amına. Ver amını sikerim senin.
Possibly a red card.
<laughs>
Last defender.
<laughs> Verdi şükürler olsun ya.
Verratti.
Kırmızı yemişim lan direkt hem de.
Verratti now trying to carry his credit to them.
Bir zahmet amına koyayım.
They're still having a go here.
Ya siktir git, sizden topçu bopçu olmaz amına koyayım.
Although if they got that one in, it really would have been game on.
Yeah, I mean, they're 2 goals down, but they haven't played badly.
Geçmiş olsun.
They've gone in, they'll have gained some faith and confidence.
Elimize verdulero.
Vermedin amına.
The incisive pass.
Aa. Kanka yeter bak, sikeceğim ağzını ha.
<laughs>
Ver lan kırmızıyı amına kodumun götleri.
Abi buna kırmızı mı verilir ya?
I think that was a very bad challenge.
Yok amına koyayım, sarılıktı da.
That is really something that the player will be ashamed of, I think.
Oo sen yine direkt.
Elimize ver. Ay ananı direkler siksin.
Seems to be said there, doesn't it?
<laughs> Hadi bitir bitir seni.
That's the end of the game. Played very well.
Bırak ya, bırak, oynamıyorum ama.
Oynamayacağım mı?
Oğlum bir şey diyeyim, bizim sahamızda bizden fazla şey var. Oynayacağım da kanka, bir sigara içeyim geleyim.
Ne yap, sigaranı başlayayım ya.
Sinirlendim. Elim ayağım titriyor.
<laughs> Gel hadi bir devam et.
Oğlum dur, sigara içeyim geliyorum. Elim ayağım titriyor ya.